Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Uzun zamandan sonra yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Subnautica oynayacağız. Daha fazla Subnautica videolarının devamının gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi ve arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz lütfen aşağıdan videoyu like atıp abone olup bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. O zaman hemen videomuza başlayalım. Arkadaşlar bir uzay gemisinden düştük büyük ihtimalle. Ve arkadaşlar burada yangınlar vardı. Ben yangınları söndüremedim. Yani ateşler vardı. Onlar şey oldular arkadaşlar, söndüler birden. Oyunun bug'ı mı bilmiyorum. Ee, arkadaşlar bir yukarıya çıkalım diyeceğim. Oha. Oo. Oo, ben bu oyunda e, ben bu oyunda büyük ihtimalle hasta olurum. Çünkü en korktuğum şey deniz.
Aurora suffers orbital hull failure.
Gövdesinden hasar almış.
Cause unknown.
Ama ben inmeye korkuyorum ki aşağıya.
Zero fuel life signs detected.
Ben şuraya atlayacağım. Oha abi, oyunu kes. Vay canına. Güzelmiş. Bu yırtıcı mı? Merhaba. Vay canına. Burada da metal var. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Vay canına. Burada da bir adet hayvancı kız var. Merhaba. Oyuna başladık arkadaşlar. Bu arada havada duran taş var. Bu ne ya? Öncelikle e, oyunda bir şöyle...
Oxygen.
Ah, oksijen. Evet. Oksijen. Öncelikle oyunda oksijenimiz bitebiliyor. Ve ben uzaklaşmış diyemem aslında. Neyse. E, bıdı bıdıyı keselim. Şimdi hemen şuralara girmek istiyorum. Allah. Tövbe estağfurullah. Git ya. Bu nasıl bir oyun? Bu bildiğin korku oyunu. Ben bu oyunu oynayamam. Eşya almayı falan bu arada gösteriyor arkadaşlar. Nasıl alacağınızı falan gösteriyor. Başta denemek için başka bir kayıttan girdim arkadaşlar. Onda böyle baktım falan. Ee, bu yeni olacak. Yani. Bu yeni bir kayıt. O yüzden
Oxygen.
öncekilerinde denemek için bir kayıt daha açtım. O kayıtta e, hiçbir şey yapmadım açıkçası. Sadece ne yaptığımı söyleyebilirim size. Burada hiç kara parçası yok. Hiç yok. Ay, nasıl hayatta kalacağız ya? Çok sorun, çok sıkıntı, çok sıkıntı. Bu arada arkadaşlar bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan videoyu like atıp abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle ihmal etmeyin. O zaman hemen şey yapalım, devam edelim. Burada bir şey var. Bu ne yapıyor? Baloncuk atıyor bu. Baloncuk.
Sırf su altı yerine falan bakmak için. Ee, tepeden de bakmamıştım. Yani bir kara parçası falan olabilir diye düşündüm. Bakmayayım heyecanı falan kaçmasın diye. Ama hiçbir şey yapmadım. Böyle dolaştım diğer kayıtta da. Şimdi e, kireç taşını kır. Kıralım bakalım. Ay bunlar ne güzel.
Oxygen.
Tamam.
Copper is an essential component of all powered equipment.
Bakır mı? Güzel.
Your probability of survival has just increased to unlikely.
Satarız dünyada. Oo, ölüyordum az kalsın arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle bir etrafta dolaşmak istiyorum ama şurada bir şey var. Kutu var. Kutu gibi bir şey var. Orada da bir yırtıcı var. Herhalde bu etçil. Merhabalar. Saldırmıyor musunuz? Bu ne? Taşınabilir araç üretici parçası mı? Araba mı yapacağız abi? Araba yapacaksak söyle bilelim yani biz de. Çok güzel parlıyor bunlar, ben söyleyeyim size. Bu mağaraya gireceğim. Tehlikeli olduğunu biliyorum.
Oxygen.
Şunlar alınıyormuş. Bu alınıyormuş. P D A'yı aç. P D A'yı açtık. Görüyorsunuz. Malzeme toplamışız. Aha, oksijen bitti. Hadi dayanabilirsin Poyraz, dayanabilirsin Poyraz, dayanabilirsin Poyraz. Oo, dayandım. Çok güzel. Şimdi bence biz daha e, ölmeden şöyle bir şeyimizin içine girelim. Odamızın içine girelim. Ben dışarıya karışmayacağım. Dışarısı bana karışmasın. Ben burada yaşayayım. Üreticide kişiselden ne yapabiliriz? Alet. İşaret fişeği. Şimdi işaret fişeği yapacağız ama bizi koskoca bu gezegende kim görecek? Vay canına, gezegen. Çok şaşırdım. Burada kaynak elektronik pil. Yok, pile gerek yok şimdi, çarpılırız falan. Yani elektrik çarpar. O kadar suyun arasındayız. Burada neler var? Onarım aleti var. Silikon, kauçuk, titanyum. Tarayıcı var. Pil ve titanyum istiyor. Titanyum nasıl yapılıyor? Abi titanyum zor iş ya. Titanyum diyor bu. Titanyum diyorsun ama yani. Titanyum nasıl şey yapılacağını bilmiyorum ki ben. Merhaba. Yüzemiyorsun ki sen. Neyse. Onlar kendileri yüzmeye çalışsınlar. Ekosistemi bozmayalım yeter. Ya lütfen.
Sen korku oyunu musun ya? Burada metal. Burada metal. Uuu, bayağı yer kaplıyormuş. Evet. Bu arada envanterimiz büyük yani. Minecraft'ta bile bu kadar envanter yok diyebilirim. Minecraft videoları da gelecek. Buradan size bir info. Neden kamera yok? Yani kamera takamadım. Evet. Aa, titanyum yapıyoruz bundan. Dört tane mi oldu titanyumum? Kaç veriyor? Dört. Pil yapayım o zaman. Ne yapayım ben? Taşınabilir araç üretici. Su altı motoru mu? Herhalde bundan yapacağız bunu. İşaret fişeği. Yangın söndürücü. Sıradan, sıradan oksijen tüpü. Oksijen tüpümüz yok mu bizim? Yüksek sağlı oksijen tüpü.
New blueprint acquired.
Sıradan oksijen tüpü, cam ve camı bulamadım. Gümüşü hiç bulamadım zaten. Pil yapalım. İşe yarar. Şurada bir şey vardı. Neydi? Tarayıcı mıydı? Ha, tarayıcı.
New blueprint acquired.
Silikon kauçuk nasıl yapılıyor? Taba bastım da hiç recipe falan da göstermiyor. Şurada tasarımlar. Silikon kauçuk, su yosunu salkımı. Evet, su yosunu salkımını nereden bulacağız? Hadi bakalım. Uh, shift'le herhalde daha hızlı yüzüyoruz. Temin shift'e bastım çünkü. Bu arada şu balıkları alabiliyor muyuz? Küçük küçükler. Neyse boşver. Şimdi onların peşinden yüzmeyeyim. Oo, bayağı oksijen verdi bize. Ve bu oksijenle su altı dalışları yapabiliriz. Ben çok da uzaklaşmak istemiyorum açıkçası. Çünkü korkuyorum derken o ne ya? Bildiğin hayvan yumurta bırakmış buraya. Baksana. Vay canına. Çok garip bir oyun. Su yosunu salkımı. Bu mu? Su yosunu. Bu da salkım olması lazım. Evet. Arkadaşlar yani.
New blueprint acquired.
Ben gördüğüm şeyleri unutmam yani. Şuradakiyle
thirty seconds.
bu su yosunu salkımıyla bu benziyor. Yani benzemiyor derseniz ne bileyim.
Life on this planet grows in unusually distinct and diverse ecological biomes.
Ekolojik biyomlar mı?
Further study recommended.
Ee, biyomlar derken Minecraft'a döndü. Evet neyse. <laughs> Bo- bo- boş verin. Bunda uçabiliyor muyuz? Aa, yukarıya doğru uçuyorum. Neyse. Şimdi yukarıya doğru çıkacağım. Ve etrafı izleyeceğim. Ne yapayım ben? seksen iki olmuş. Şimdi e, temel malzemeler yağlayıcı derken yağlayıcıyla ne yapacağız? Güreş mi tutacağız yine? Aa, yağlayıcı yaptım yanlışlıkla, dur.
Lubricant is essential in construction of vehicles and power plants.
Şunu yapmam lazım. Yüzgeçler var. Onarım aleti yapayım. Çünkü bunları onarmam lazım, baksana. Hasarlı. Ondan sonra hasarlı. Yok, bu hasarlı değilmiş. Hasarlı. Şimdi bunu ne yapacağım? Sol tık, sağ tık, yani sağ tıkmış.
Sağ tıkla. Bu arada fark ettiyseniz video kasmıyor yani.
Life pod secondary systems online.
Video kasmıyor.
Running full environment diagnostics and outputting results to databank.
Çok güzel. Telsizi de onarıyorum. Telsiz diyor. Dinleme. Dinleyeyim. Telsiz devrede yardım çağrısı yayınlanıyor. Morse Aurora. Ne? dokuz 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 saat sonra mı? Üf ya, diğer yaşam kozaları, acil durum bilmem nelere. Oo, güçlü pil. Güzel. Bunları bilmiyorum. Şu tarayıcıyı yapabilirim ama tarayıcı ne işe yarıyor? Neyse. Ee, bu bölüm çok... Oo, çok karanlık abim ya. Ben bu arada denizden çok korkarım. O yüzden şu anlık derinlere gitmiyorum. Şurada bir hurda metal var. Bu hurda metalleri toplayarak bence.
Detecting increased local radiation levels.
Bölgesel ışınma düzeyi mi?
Trend is consistent with damage to the Aurora's drive core, sustained during planet fall.
Işınma derken radyasyon. O zaman beynimize beynimize radyasyon yiyoruz biz şu anda. Seni de tamir edeyim mi? Şimdi buradan çıkalım. Bu arada çok ışıklı yaşam kozamız. Şuradan temel malzemelerden titanyum yapalım. Bu titanyumdan tarayıcı yapacağım. Şöyle kişisel aletten tarayıcı yaptım.
The scanner can be used to synthesize blueprints for salvage technology and to record alien biological data.
Bıçak. Uhu, bıçağım oldu.
Weapons were removed from standard survival blueprints following the massacre on Abraxas Prime.
Yalnızca bıçağa mı izin verildi? Ne için? Ki. Bu arada hızlı erişime atayabiliyorsunuz eşyalara.
The knife remains the only exception.
Ses kayıtları mı? Silahları kaldırmış. Silahı niye kaldırıyorsun? Burada yırtıcılar var arkadaşım ya. Bu bıçağım var. Woohoo! Çok güzel. Bu var. Öz tarama. Aa, kendimi tarıyorum. O, sağlıklıyım.
Self-scan complete. Vital signs normal. Continuing to monitor.
Sağlıklıyım ben arkadaşlar. Seni tarayabiliyor muyum? Gözcü mü? Kimi gözlüyorsun sen? Beni mi? Ay, küçücük ağzı var ya bunun. Kese balığı. Alayım seni.
New creature discovered.
Uuu. Git o zaman sen.
Alien life forms may have unexpected applications.
Görüşürüz.
Utilizing alien resources is a proven survival strategy.
Bumerang balığı bu mu? Bumerang'a benziyor zaten. Bu da meraklı mı? <laughs> Meraklı balık. Ne haber meraklı balık? Ben de şu anda meraklıyım biliyor musun? Gel seni tarayayım. Tamam. Merakımı dindirmiş oldum. Teşekkürler. Sen nesin?
Gaz foku. Ne haber gaz foku? Ne yaptın gaz foku?
thirty seconds.
Kötü çocuk. Sen bir kötü çocuksun, anladın mı bunu? Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Yani ileriki bölümlerde birazcık daha net bir araştırma yapmak için etrafa gideceğiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla Subnautica videolarının devamını devamını gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoya like istiyorum. beş like gelirse devamı gelecek. Gelmezse başka videolar gelecek. Umarım beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.